Merhaba arkadaşlar. Şimdi sözcükte yapının alt başlığı olan kip ekleriyle devam ediyoruz. Yanımızda Şevval var. Hoş geldin Şevval.
Merhaba hocam.
Merhaba. Kip ekleri. Kip. Nedir kip ekleri? Kip ekleri ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Haber kipleri ve istek kipleri olmak üzere. Bu haber kipleri de kendi içerisinde 5'e ayrılıyor.
İkiye ayrılıyor.
Bu ayrılmalar maalesef biraz fazla bizim dil anlatımı konumuzda.
Evet.
Haber kipleri nelermiş? 5 tane.
Neler?
Gelecek zaman, şimdiki zaman, dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, bir de geniş zamanımız var.
Geniş zaman.
Çok güzel. Gelecek zaman nedir? Gelecek zaman,
Zaten gelecek derken ecek, acak.
aynen öyle. Gelecekten bahsedeceğiz. Adı üzerinde.
İçinde.
Gelecekten bahsedeceğiz. Gelecekten bahseden eylemler. Ben şimdi eylemler dedim değil mi? Fiilin diğer adı da eylemdir. Buraya o zaman bir not yazsam.
Hmm. O zaman bu fiile gelir kip ekleri.
Sen bir kraliçesin. Sadece, sadece fiillere gelir.
Hı hı. Yani çekim ekleri sadece isme geliyordu mesela. Burada da kip ekleri, çoğul ekleri.
Çekim ekleri derken çoğul ekleri. Bunlar da çekim ekleri.
Hı hı.
Tamam mı? Kip ekleri de çekim ekleri.
Devamı.
Yalnız çoğul ekleri, iyelik ekleri, hal ekleri sadece isme gelirken bunlar da sadece fiile gelecek.
İsme geliyordu. Burada kip ekleri de fiile geliyor.
Sakın ha bir isimde şu kip eklerinden birini arama. Sakın arama. Hocam ben buldum. O zaman değildir o.
Yanlış o zaman.
Değildir. Yanlıştır o. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi devam edelim. Gelecek zaman. Ecek acak. Senin de dediğin gibi gelecekten bahseden eylemler. Gelecekten bahseden. Ne diyelim mesela? Şevval
Evine gidecek.
evine gidecek. Yoruldun mu?
Evet.
Oy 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 oy. Birazdan bırakırız o zaman seni. Şevval evine gidecek. Şimdi şu ecek acak bir kere gitmek fiiline mi gelmiş?
Evet, fiile gelmiş. Burada gitmek bir fiil.
Çok güzel. Çok güzel. Fiil. O halde şöyle cümlenin anlamına da baktığımızda Şevval evine gidecek. Bu gelecekten bahsetmiyor mu?
Gidecek bir saat sonra, 2 saat sonra, 10 gün sonra belki ama gidecek.
Aynen öyle. Ama gidecek yani. Gidecek. Ölüsü gidecek veya dirisi gidecek.
<laughs> Ama gidecek.
Bir şekilde gidecek yani. Anlaştık mı? Yalnız nedir bu? Gelecekten bahsediyordur. Gelecekten bahsettiği için ben buna ne diyorum? Gelecek zaman eki diyorum.
Gelecek zaman diyorum.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok güzel. Ben şu ecek ekini gördüm ya, gelecek zaman eki diye gördüm ya. Ben bunu boş boşuna işlemedim. Bu ne demekmiş? Çekim ekiymiş. Yani sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik yapmamış.
O zaman bu da uzatıyor.
Uzatıyor işte. Çekime sokuyor bunlar. Manyak bunlar. Dedik ve devam ediyoruz. Şimdiki zaman. Yor. Yor, iyor, uyor, ıyor şeklinde gelebilir.
Bu da kelimelere uyarlamak için bu i'ler değil mi?
Tabii.
I'lar.
Buradaki sesli harfler kelimenin gidişatına göre veya gelişine göre. Hangi harfle geldiyse ona göre uyduruyoruz biz onu. Şimdi uyuyor. Burada bir örneğimiz var. Uyuyor.
Hı hı.
Şimdi şimdiki zamanda ne geçmişten bahseder, ne gelecekten bahseder, ne de başka bir zaman diliminden.
Ne de
Şimdi şu andan bahseder.
anlık.
Anı yaşamak. Anı yaşamak. Bundan bahseder. Şevval diyelim. Yorulmuşsun ya.
Hı hı.
Şevval uyusun bakalım. Şevval uyuyor. Ben sana böyle bir cümleyle gelsem.
Nerede?
Nerede ha? Ben sana böyle bir cümleyle gelsem. Şevval uyuyor desem. Sen bunu geçmişte mi anlarsın?
Yo, şu an anlarım.
Şu an anlarsın değil mi?
Şimdi uyuyor.
Yani gelecekte falan da anlamazsın. Şimdi şu an.
Şimdi uyuyor.
Çok güzel. İşte bu nedir? Yor. Şimdiki zaman eki, şu andan, andan bahseden. Biz ne yapıyoruz? Ders çalışıyoruz. Ders çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Ne zaman? Şu an.
Evet, şimdi yapıyoruz biz bu işi.
Aslında sorsak cevabını alabiliyoruz.
Tabii ki. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Mevzu bahis bu. Bu yor ekleri neymiş? Şimdiki zaman ekiymiş.
Hı hı.
Yani kip eklerinden, haber kipleri içerisinden şimdiki zamanın ekiymiş. Aynı anda bunlara biz çekim eki diyormuşuz. Sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik olmuyor.
Olmuyor. Fiile geliyor.
Çok güzel. Ve fiile geliyor. Sen bir kraliçesin. Devam ettik. Dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman şu. Yani bilinen geçmiş zaman veya görülen geçmiş zaman.
Hmm. Ben de oradaydım yani gördüm.
Ya aynen öyle.
Biliyorum.
Sen olaya şahit oldun.
Şahit oldum.
Şahit oldun.
Birinci gözden.
Aynen öyle. Eklerimiz neler? D, di, du, dü. Sertleşmeye girdiğinde t, ti, tu, tü şeklini de alabilir.
T, T, T.
Mesela Şevval evine gitti.
Gitti.
Şöyle ayrı yazayım. Gitti. Gitmek eylemim, fiilim var.
Hı hı.
Çok güzel. Buna bir T eki gelmiş.
Gözümle gördüm.
Gözümle de gördüm ben bunu.
Biliyorum.
Şahit de oldum.
Ama geçmiş zamanda oldu.
Ama gitti. Gitti artık yani.
Bitti yani.
Bitti olay.
Eylemi sonlandırdık.
Bitti. O zaman nedir bu? Geçmiş zaman.
Geçmiş zaman.
Hangi geçmiş zaman? Gördüğüm için ben bunu görülen.
Dili geçmiş zaman.
Çok güzel. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
O halde geçiyorum.
Geçelim.
Mişli geçmiş zaman. Dedikodu zamanı.
Miş miş miş.
Dedikodu zamanı.
Evet, duydum.
Şevval kaçmış.
Ben de ondan duydum.
Dur dur dur, kocaya kaçmış.
<laughs> Hocam.
<laughs> Kaçmış. Ben bunu duydum. Birilerinden duydum ben bunu. Gördün mü? Şahit oldun mu? Yok.
Hayır görmedim. Kameraman söyledi.
Evet. <laughs> Çok iyi. Birilerinden duydum. Duyulan geçmiş zaman. Kaçmış, işte bitmiş, gitmiş artık o.
Tamamdır.
Anlaştık mı? Şu mış ekine ben ne diyorum? Fiile gelmiş. Mişli geçmiş zaman, yani duyulan geçmiş zaman diyorum. Yani bilinen geçmiş zaman diyorum. Bu ifadeleri de kullanabilirler, bilginiz olsun.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geçiyorum burayı.
Geçelim.
Ve geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere, geniş zamana. Bu geniş zamanda biraz sıkıntı yaşanıyor. Bak geniş zamanda daha şu eklere hiç girmeden önce şunu düşünelim. Bak geniş zaman ne geçmişten bahseder, tamam mı? Ne gelecekten bahseder, ne de şimdiden bahseder. Geniş zaman geniş bir zaman dilimidir ve bak alışkanlıklardan bahseder. Sürekli yapılan rutin işlerden bahseder. Ne demek istiyorum?
Mesela
Şevval okuldan eve giderken ne kullanıyorsun taşıt olarak? Otobüs mü, metrobüs mü, metro mu?
metrobüs.
Metrobüs. Şevval evine metrobüsle,
Gider. Genelde öyle gider. Hep öyle gidiyor. Geniş zaman.
aynen öyle işte.
Sürekli böyle olay.
İşte bu. Tüm mevzu bu. Hatta bunu ekine köküne ayıralım biz. Git er.
Gitmek fiil.
Gitmek fiil köküne geldi. Ve şimdi şu cümlenin anlamına baktığımızda, ya arkadaş ben geçmişte mi böyle gittiğinden bahsettim?
Şimdi mi böyle gidiyorum?
Şimdi mi böyle gidiyor?
Gelecekte mi gideceğim?
Hayır. Nedir? Geniş bir zaman diliminden bahsediyorum. İşte buna da ne diyorum ben? Geniş zaman.
Geniş zaman. Yani bütün zaman dilimlerini kapsıyor.
Bir alışkanlıktır bu.
Bütün zaman dilimleri içerisinde yaptım. Geçmişte de yaptım. Şimdi de yapıyorum. Gelecekte de yapacağım. O yüzden buna geniş zaman diyorum.
İşte budur. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
O halde bunu da geçiyorum.
Tamamdır.
Geçmeden önce şunun bir olumsuzuna bakalım.
Bakalım.
Olumsuz nasıl yapılır bunun? Mez, maz.
Maz mez.
Evet. Şunu bir olumsuz yapalım mı? Gider.
Gitmez.
Gitmez.
Sokağa çıkmaz.
Sokağa çıkmaz, yemek yapmaz, bulaşık yıkamaz, telefonla hiç oynamaz.
Telefonla oynamaz. Hiç.
Kesinlikle ona eminim yani. Evet. Nedir? Nedir? Bu mezmazlarda nedir?
Olumsuz geniş zaman.
Olumsuzluk ekidir. Geniş zamanın olumsuzluk ekidir. Yalnız burada sakın ha şuna düşme. Hocam burada RR yok. Bu geniş zaman değildir. Sakın ha deme. Şunu da gördüğün zaman bu sözcük nedir? Geniş zamanla çekimlenmiş bir sözcüktür.
Tamam.
Yani bu da çekim ekidir.
Yani mezmazı tek başına geldiği zaman bu geniş zamanlı çekimlenmiş bir sözcük oluyor yine.
Direkt öyle oluyor.
Yani R, L'in olması gerekmiyor.
Kesinlikle gerekmiyor.
Mezmazda varsa ben hemen geniş zamanlı yapıştırırım hocam o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Mesela bak bir örnek daha verelim. Olmaz. Sen bunu olumluya çevir. Olur.
Olur.
Bak R işte.
Geniş zaman.
Yani. Tamam. Tüm mevzu bu.
Tamamdır.
Var mı şuraya kadar bir sıkıntı? Şu gördüğümüz 5 tane haber kipleriydi.
Yok hocam.
Bir de ne var şimdi? Dilek, istek kiplerimiz var.
Dilek, istek.
Bu da kendi arasında 4'e ayrılıyor. Nedir? Gerekli kipi. Meli malı.
Yapmalı.
Yapmalı, etmeli, gitmeli, değil mi?
Almalı.
Şevval yemek yapmalı.
Subliminal mesajı da gönderiyorum.
Hoca dersi bitirmeli.
Aa, subliminal mesajı aldım. Subliminal değil, bu direkt bir mesajdı, değil mi?
Dümdüz.
Şevval yemek yapmalı. Meli malı. Bu gerekliliktir.
Hı hı.
Bir gereklilik vardır burada. Meli malı. Aynı anda fiile gelen bir ben meli malı eki gördüğüm an yapıştırıyorum istek kiplerinden gereklilik kipi.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Dilek kiplerinden, istek kiplerinden gereklilik kipi. Ben bunları niye görüyorum? Bunların hepsi neymiş? Çekim ekiymiş.
Hmm.
Tamam.
Yani o zaman bu kipler çekim ekinin içinde.
Sözcüğün anlamında tabi bunların hepsi çekim eki başlığı altında. Kipler, kip ekleri sözcüğün anlamında herhangi bir değişiklik yapmaz.
Yarat.
Bu kadar. Anlaştık mı?
Tamamdır. Anlaştık.
İstek kipi. EA.
Keşke gelse.
EA.
S.
EA.
Baka.
Heh. Ne diyelim? Kızlar hiç sevmez bu cümleyi.
Neyi?
Alışverişe çıkalım.
Hmm.
Hiç sevmezler, iyi bilirim. Hemen ekine kökünü ayıralım. Çık, alım. E, A. Çıkmak fiilini gördün mü?
Arada kalmış.
Arada da kalabilir. Mesela ben bunu da araya bırakamaz mıydım Melimalı'yı? Yapmalıyız desem mesela.
Yine arada oluyor.
Yine arada olacak. Bu örnek bu şekilde geldi mesela.
Hmm.
Anlaştık mı? E, A. Nedir? İstek kipi. Hani alışverişe çıkalım istiyorum da istiyorum onu. Bu birinci tekil çekimlerde biraz daha yöresel ifadeler kullanılır. Hani yöresel sözcüklerde kullanılır. Mesela eve gideyim.
Hı hı.
Eve gideyim. Eve gideyim. Eve gidesin mesela. Nedir? Burada hani kendimden istiyorum. Hadi eve gideyim. E, A. İstek kipi. Tamam.
Tamamdır. Hı hı.
Var mı bir sıkıntı?
Yok hocam.
Geldim koşul şart kipine.
Tamam.
Koşul şart kipi SSA. SSA şarta bağlayacağız.
Gelirse görüşürüz.
Yapıştır. Gelirse görüşürüz.
O gelir ben gitmem diye.
Tabii ya. Feminizm.
<laughs>
<laughs> Gelirse görüşürüz. SSA. Benim aklıma bir şarkı gelmişti.
Ne gelmiş?
Akşam olsa da yatsak, dertleri kenara atsak, bu cefadan kurtulup sabah olsa uyansak. SSA. Mesela akşam olsa. SSA. Nedir? Koşul şart gibi. Hiçbir şeye girme. Olmak fiil mi?
Fiil.
Fiil. Buna gelen bir SSA eki mi var? SSA eki var. Nedir?
Koşul şart.
Koşul şart gibi. Başka bir şey yok. Bu kadar.
Bu kadar.
Geldik emir kipine.
Gelelim.
Sizler hiç sevmezsiniz bu kipi. Bu kipi.
Evet biz öğrenciler.
Evet. Ama biz de çok severiz. Biz de çok verir. Bu kipi çok kullanırız. Emir kipi. Eki yoktur.
Gel.
Gel.
Kalk.
Kalk.
Otur.
Yemek yap.
Çık dışarı.
<laughs> Dışarı çık.
<laughs>
Şimdi burada kafaya takılan bir şey var. Mesela şu gele şöyle yazdı. Gelsin dedi.
Buraya gelsin.
Veya buraya gelsin, yani cümle halinde yazalım.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Gelsin dedi. Şimdi bizim öğrenci diyor ki hocam şu sin ek diyor. Eyvallah ek.
Burada ek varmış gibi.
Ek ama emir kipi değildir o. Gelsin. Kim gelsin? O gelsin. O kişisini belirten bir kişi ekidir bu.
Kişi eki. Yani emir kipinin kendine ait bir eki yok.
Yoktur. Başka ekler alabilir ama kendi eki yoktur.
Yani burada çekim ekleri alabiliyor.
Tabii tabii alabilir. Hiç fark etmez. Ama kendi eki yoktur.
Yanında bir ek olabilir ama asla emir kipi yok.
Kesinlikle yok. Emir biraz içten gelen bir şey. Ekle yapılan bir şey değil falan dermişim şimdi.
Dümdüz.
Dümdüz. Dümdüz. Tamam mıyız?
Tamamdır.
O halde buraya da geçiyorum.
Geçelim hocam.
Geçemiyorum. Geçtim. Şimdi yapı bakımından sözcükler. Ne dedik? Sözcükte yapı başlığı altında o alt başlıkları bir işledik. Şimdi geldik yapı bakımından sözcüklere.
Konunun başında söylemiştik aslında değil mi?
Heh.
Basit, türemiş, birleşik.
Direkt bu. Yapı bakımından deyince benim aklıma 3 şey gelecekti. Basit, türemiş, birleşik.
Yapı bakımından, şimdi soruda sorarken yapı bakımından hangisi farklıdır diye o zaman ben basit, türemiş ve birleşik olduğunu, bunların yapıyla alakalı olduğunu bileceğim.
Aynen öyle. Dedik ya, hani hangisi yapı bakımından farklıdır? O şıklardan 3 tanesi basit, bir tanesi türemiş olacak. Veya 3 tanesi birleşik, bir tanesi türemiş olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Basit sözcük ne diyor? Yapım ekini öğrendik mi?
Öğrendik.
Yapım eki almayacak diyor. Çekim ekini öğrendik mi?
Öğrendik.
Çekim eki alabilir diyor. Yani sözcüğün anlamını değiştiren bir ek almayacak, anlamını değiştirmeyen ekleri alabilir.
Yani anlamı değişmiyor. Basit basit uzatıyor.
Basit basit uzatıyor.
Çekim eki alıyor.
<laughs> Çok güzel. Basit basit uzatıyor. O zaman uzatıyor kullanmayalım. Lütfen yani. Ne diyelim o zaman? Ne diyelim? Masalardan diyelim. Masalardan.
Masa.
Masalardan sözcüğümüzün kökü ne?
Masa.
Masa. İsim kök.
Evet.
Çok da önemli değil şimdi yapı bakımından sözcükleri incelerken ama yine de bakalım.
Yani.
Buna bir lar çoğul eki gelmiş. Çoğul ekleri neydi?
Bu bir çekim eki.
Çekim ekiydi, sen bir kraliçesin. Buna bir dan eki gelmiş. Bu da hal ekiydi.
Hal eki.
Hal ekleri de yine neydi?
Den dan hangisi oluyordu?
Çıkma hal eki yine çekim ekiydi.
Ayrılma hal eki değil mi bu?
Heh, çok güzel. Çıkma, ayrılma. Çekim ekiydi. Çekim eki, çekim eki, yapım eki yok. Sadece çekim eki var. Ne diyeceğim ben buna?
O zaman bu basit bir sözcük.
Basit bir sözcük.
Uzatmış da uzatmış.
Sadece uzatmış. Aynen öyle.
Basitleştirmiş.
<laughs> Basitleşmiş.
Uzattıkça basitleşmiş.
Uzattıkça basitleşmiş. Evet. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geçiyorum ben bunu o zaman.
Geçelim.
Geldik türemiş sözcüğe.
Türemiş sözcük ne diyor? Yapım eki öğrendiğimiz şey. Anlamını değiştiren ek. Yapım eki almak zorunda.
Hı hı.
Çekim eki alabilir.
İsterse alır, istemezse de almaz.
İsterse alır, isterse almaz. Anlaştık mı?
Tamamdır.
Ama yapım eki almak zorunda.
Zorunda.
Hatta ben buraya ünlem bırakacağım.
Yani bunu türetmek zorunda.
Evet.
Ama çekim eki ister alır ister almaz.
Aynen öyle. Kesinlikle yeni bir anlam çıkarmak zorunda. Çekim eki aman çok da önemli değil. Mesela dönmek. Dönmek.
Dönmek. Yapım eki alabilir.
Heh, aynen öyle. Dönüş.
Dönüşmek.
Dönüşmek. Ne oldu? Bu kök halindeydi. Fiil kök. Ne oldu?
Hı hı.
Buna bir ek geldi. Bunun anlamını değiştirdi mi? Dönmek başka, dönüşmek başka.
Dönüşmek var. Mesela dönüşler yaptı.
Dönüşler yaptı. Ah, cümle halinde kullanalım. Dönüşler yaptı.
Burada
Şu sözcüğün anlamını değiştirdi mi?
değiştirdi.
Değiştirdi. O zaman ben buna yapım eki diyorum.
Türedi yani.
Aynen öyle. Türedi.
Hı hı.
Burada bir ek daha gelmişler. Çoğul eki değil mi bu?
Evet, bu bir çekim eki.
Tamam. Çekim eki olabilir. Bu olsa da olur, olmasa da olur.
İsterse getirir.
Ne oldu? Başka bir sözcükten başka bir sözcük türettim.
Türetti. Türettim. İstersem çekerim uzatırım.
Türemiş sözcük. Aynen öyle. İstediğim kadar çeker uzatırım. İstersem çekemem, çeker uzatmam. Çekip uzatmam. Ama önemli olan nedir? Yapım eki alıp almamasıdır.
Yapım eki alması.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Ben buna ne diyeceğim? Türemiş sözcük. Bak türeteceğim.
Türemiş.
Türemiş sözcük. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Birleşik sözcük. En az iki sözcüğün birleşerek oluşturduğu yeni sözcüklerdir. Tabii ki bizim en baba örneğimiz, şöyle büyük büyük yazacağım onu. Beşik taş. Lütfen. Lütfen.
Fenerbahçe'de.
Beşiktaş. Hepsi bizim canımızdır. Beşik ve taş sözcüklerinden oluşmuş.
Yani iki tane şurada ayırıyoruz.
Aynen öyle.
İki tane sözcük var.
Bu iki sözcük birleşerek farklı bir kavramı çıkartmış ortaya.
Peki anlamlarını kaybetmişler mi?
Şimdi bu Beşiktaş kaybetmişler işte. Kaybetmişler. Yani Beşiktaş'taki sözcükler beşik ve taş ya. Ya beşik ve taşın Beşiktaş'la ne alakası var? Hiçbir alakası yok.
Ya bir anlamlarını kaybetmiş.
Anlaştık mı? Tamamen kendi anlamlarını kaybediyorlar. Farklı anlamlı başka bir sözcük çıkartıyorlar ortaya.
Hı hı.
Ben buna birleşik sözcük diyorum. Bir örnek daha verelim.
Verelim.
Seni kıramayacağım. Maalesef Fenerbahçe.
Ne mutlu ve maalesef ki.
Ah, maalesef Fenerbahçe, duymadım ben orayı. Fener ve bahçe sözcüklerinden oluşmuş. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Fener'le bahçenin hiçbir alakası yok.
Ama birleştiğinde
Birleştiğinde bir futbol takımını, bir spor takımını çıkarmış ortaya.
adlandırıyor.
Anlaştık mı? Buna da birleşik sözcük diyoruz.
Anlaştık.
Evet, sözcükte yapı da bu kadardı.